Arkadaşlar Rust'ta Global Baren'e girdik. Hepinize keyifli seyirler.
Havaalanı tam dibindeyim ben. Hadi lan bir hazmat mazmat çık be.
Ben
Çok güzel be. Ağaç kasma şeyi çıktı büyük.
çok
Alacağım ya. Öf. Bak.
acı çekmek olur mu?
Yani enayi öldürdük.
Ah. Şunu, şunu ve şunu al.
Oo. Sağda ev yapıyor. Sağda ev yapıyor adam. Vur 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 vur. Çevirmesin vur.
Vurdu.
Tamam o kaçamaz da. Sen de.
Öldürsün no.
Oha!
Ne oldu lan?
Etrafa bakıyorum. Ha.
Buraya bir yol gel.
Aa bana vurdu lan biri.
Bot bu.
Solda adam var. Hazmatı taşın önünde, hemen önümdeki taşta.
Sağda da var. Gördüm. Evet ben de onu gördüm. Ben de onu gördüm.
Vurdum bir.
Ha o değil lan, ben başkası sanmışım.
Düştü mü lan? Düştü galiba. Yok düşmedi. Bana vurdu bir. Destek istiyorum.
Geldim.
Vuramadım, vuramadım.
Bir daha yedi.
HS.
Düştü mü?
HS. Oy düştü düştü, HS attı. Arkadaşlar double barrel kırmızı mermi. Ay şey ay öldüm.
Hayır hayır hayır. Ben de.
Nasıl öldünüz?
Ölmedik de yani. Az böyle alabilecek misin onu?
Koşuyor. Öldürdünüz mü?
Lan ayı geldi.
Ha.
Ayıyı öldürüyorduk. Yok. Kimse yok ki be.
Bir tane ileride adam var. İki kişiler.
Gördüm yolda orada. Değil mi?
Dur bakayım dürbünüm var ne varlarda. Yok lan yok. Ha, karşıdadılar bak drop'un altında.
Ha.
Bombayı bakayım da şu an.
Anlı.
Eyvah.
Bot mu sıkıyor? Aklında yese öldü.
Ya ne alaka abi? Sen neresinden geçtin ya? Ne alaka? Duydu ki adam bizi.
Önümüzde biri var. Bak sağlı geçiyor.
Duysun duysun.
Vurdum ona bir.
Airdrop'a dikkat.
Oh be, yanından geçti.
Bak solda da var.
Headshot.
West'te.
Headshot yedi, kanamadan düştü.
Helal.
West'te germeli var. Germe mi o yaylı.
Yok o gelme değil, normal normal.
Yani normal atıyor. Ya yaro tam Python. Hadi oğlum Python.
C4.
M5.
Oo.
Oh my god.
Al al M5 atayım.
Ya al al al, mermileri al, oyna al.
MP5. Adam gelmiş.
Al al tamam al oyna al.
İki kişi evden çıktı. Yaylı.
Al. Tamam vurdum ona bir.
Пацаны, стойте, не убивай, что в аэре было? Пацаны, что в аэре было?
Aldım M5'i haydi.
Интересно.
Aldım.
Hadi hadi hadi. Evet. MP5'imiz hayırlı uğurlu olsun.
Millet silah geçince bu atlı geliyor.
Arkadan attı geliyor. Bekle.
Пацаны, что в аэре было?
İndi.
Aha.
Öldür onu öldür onu öldür onu öldür onu.
Vuramıyorum.
Vuramadım.
Ulan canı bir adamın canı çok az, canı çok az adam.
Burada onu Okan abi. Düştü.
Vur vur vur. Yok yok orada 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 orada.
Vurdum bir. Düşmedi.
Lan nasıl düşmüyor?
Oğlum beat attım ona.
Mermi bitti abi.
Vuramadım. Reload yapıyor.
Mermi bitti.
Başka atlı var.
Vurdum.
Düşmedi mi hala?
Yok yok orada.
Atlıya vurdum.
Önümde.
Vur o ne?
Öldü öldü öldü.
Düştü düştü. Arkadakine bakıyorum.
Tamam al onu al onu al onu.
Arkadakine vurdum beat.
Okan abi dön onu da vur.
Yok kişiyim.
Benim şeyde mermi.
Ölüyorum, yardım.
Nerede?
Oğlum hiç şeyim yok.
Adam var. Dibili burada da.
Body attım.
Bir canı vardı. Koşuyor, dibile koşuyor.
Öldün mü?
Yok.
Önünde Okan abi, önünde. Ben düştüm. La
Canım az ya.
Lan mermim yok.
önünüzde.
Lan sağında sağında sağında.
Bir can. Gene vurdum. Bir canavar Okan abi, bir canavar. Helal.
Bir tane daha geldi yayla.
La ama ne açıyorum, canım yok. 8 canım var.
Tamam can bas.
Kaç istiyorsan.
Eyvah aşağıdan adam geliyor yine.
Bana geliyor bana. Beni alıyor.
Yara yedik.
Aldı beni.
Onu da düşürdüm.
Full herkes orada. 3 kişi geldi.
Düşeceğim ki.
Ata bin kaç. Arkada at vardı.
Düşeceğim ben.
Oklular geldi sağa. Ya tamam 15 saniye.
Öldü bir. Hayır. O da dead.
Hadi be abi be.
Gelmen lazım.
Çok uzak ki. Silah. Benim üstüne yapıyorsan kaç.
O da öldü.
Öldü mü hepsi, ne oldu?
Ben geliyorum da radyo.
Oğlum adam dibinizde dahi.
O da öldü. Yok ölmemiş orada.
Ölme abi ölme.
Ne patlıyor.
Bu roketleri kim atıyor ya? Ay bombaları.
Ben de yerim amına koyayım adamı. Az siktir, arkadan bir daha geldi oklu. Abi yani. İki adam geldi ya.
Bilmiyorum.
Başka yerden mi adam geldi?
Headshot.
Tamam. Ölmüş olması lazım. Ben de es attım.
Öldü.
O aşağı at. İki çatı daha güzel olabilirdi her şey.
Nasıl bir şey olmaz.
On git ya.
Düşen dağılır.
Yerime yedim bir yerden.
Bir ok mu? Bir yere ok yedi aynen.
Aa sağımda iki kişi var. İki yerde iki.
Headshot.
Can basıyorum. Geliyor sana.
Gelsin.
Geliyorum sizin yanınıza, geliyor.
O da body yedi. Ben de yedim bir el.
Burada.
Azıcık bekleyin.
ES.
Okan abi adamı görmeden vurmuş.
Headshot. Ben de yedim bir. Bir daha yemeyeyim. Kaçtım. Çatı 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 çatı.
Düştü.
Geliyor amanyak, öbürü geliyor.
Düşmemiş, düşmemiş.
Düşmedi. Buddy.
Düştü.
Oğlum ne yapıyor?
Vurdum bir.
Vurdum.
Gel buraya, gel buraya.
Düştü.
Okan abi yeme yeme.
Hepsi düştü, öldü, hepsi öldü.
Hepsini düşürdüm.
Hepsini headshot'ı vurdum. Dağıttım onları.
Do dead. All dead.
He, bir shot, bir body, bir body, bir eşat.
Can
Bir
Çek çek abi
basıyorum.
daha var
I'm dead.
arbelet çek.
galiba. Bir seslen var, siz mi koşuyorsunuz?
Ama yerime sıkacağım ona göre bir yere geç seçmem lazım.
Sen de, sen de.
Hala orada mı?
Aha, Ertmin orada.
Eritmenin orada mı?
Şeyde yani yeşil, öbür tarafta da adam var.
Şu kutuyu almam lazım.
Öbür tarafta da.
Tank atıyor ya. Oğlum keşke.
Kutuyu alıyorum. Tank bizde de.
Oğlum burada yarı otoluydu şurada şeyle DB ile. Adam ona sövüyordu yani.
Hala sana atıyor, sana geliyor ya.
Ben saklandım ya.
Bir kişi kaldı önümde.
Oğlum, keşke.
Sana abi senin yanına gelmek üzereyim.
Dur dur adam dipte rushlaylar. Dur bir tanesi adam rushlaylar. Aa vurdu.
Do dead.
Vuramadı vuramadı vuramadı.
Z dead. Sen mi sıkıyorsun onu kanka?
Hı hı, oradalar oradalar şeydeler. Adamı arıyorlar bak. Düştü düştü şeyin altındaki düştü. Alın faytonu kaçın.
Nasıl ya?
Geliyor bir tane daha var. Yok silahlı var orada.
O da düştü. O da düştü.
Gidin lan, gidin oraya.
Alın onları çabuk.
Ha dur.
Lan şey
Ben
Hangi
konteynerin altında.
izliyorum robot gibi adam oraya basın, adam kendini savunuyor çok.
Konteynerin altında.
Susun lan susun.
Oğlum bir susun, bir susun.
Bak bana atıyor sağda hemen. Çıktığın gibi sağındalar. Ha önünde önünde sağında sağda sağa git. Lan o değil.
La silah alacağım dur da.
Lan sağdakileri alsana faytonları çabuk.
Ulan değil, sessiz ol ulan.
Ha oradakileri al kaç hemen. Al kaç hemen.
Amya, Amya kaç oraya.
Tamam oyala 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 tamam
Kim attı ona?
Amya.
oyala.
Gir yakına, gir yakına.
Giriyorum yakınına ben.
Ölme, adam çok fena vurdu.
Öldü.
Düştü.
Dikkat et, arkadaş olabilir.
Alın Python'unu.
Bizden biri öldü mü?
Amya düştü.
Ryan al Python'u.
Amya düştü, Amya.
La kaldırsana beni.
Aa düşmüş.
Setini alın.
Vallahi.
Arkadaşlar Part 2 çok yakında gelecek. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.